Yapayım bir komiklik ha?
Geri dönemedim. Dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim.
Geri dönemedim aslında. Saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz Fakirhane kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi kaybettik. Neyi kaybettik? Dava kaybettik. Bunun harçlığını şimdi ödemeye gidiyoruz. Bu yolculukta bugün siz benimle birlikte olacaksınız. Uzun zamandır vlog atmıyorduk, artık atıyoruz kardeşim. Hadi arabaya geçelim. Bugün denizde hava güzel gençler ya. Baksanıza bulutlu. Karşı tarafa bakın. Oğlum bu kamera niye <laughs> bu kadar güzel çekiyor? <laughs> Hoppa, bizim Passat burada kardeşim. Saygılar, sevgiler. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Gökyüzü. Neyse biz arabamızı binelim kardeşim. Passat tünaydın. Abim ne haber? İyisin inşallah. Oğlum biz anahtarı almayı unuttuk. Gidelim şimdi anahtarı alacağız biliyor musunuz? Vallahi billahi anahtarı almayı unuttuk. Saygılar sevgiler. Eve mutlaka arama yapacağız. Bir saniye. Eve dönemedim aslında. Evet, anahtarımızı aldık. Ekipmanlarımız. Bir tane tripodumuz var. Bir tane kafa tripodu var. Bir tane peçetemiz var ki atılacak o. Bir tane cüzdan. Bir de neyimiz var, neyimiz var. Anahtar. Bir de USB kablo. Maşallah. Sanki savaşa gidiyoruz arkadaş. İlk önce ben bir arabayı çalıştıracağım. Kardeşim hop. Bir dakika. Hah, dur lan. Ha. Tamam. Bu işini yapsın. Bu şimdi kafamızı geçirilecek. Bu da yan koltuğa. Bu da şuraya. Cüzdanı şimdilik şuraya. Peçete çöpe. Çöpe atalım. Çöpe atalım. Oğlum bağımlılık yaptın lan sen bana. Manyak herif. Adamım ya maşallah. <laughs> Neyse adamla bir arkadaşlığım yok. Sadece aynı tipe benziyoruz ya, o yüzden. Geri dönemedim. Oğlum takamadık lan. Ananı. Ha. Abi bir şey diyeceğim ya bu. Ya var ya küçücük kameralar var bak şu kadar, tamam mı? Şöyle şey gibi elini tutuyorsun, iş bitiyor ya. Ne uğraştırıyoruz biz? Abi telefonlar kafam gibi ya. Vallahi billahi var ya. Neyse Allah'tan var ya bak kafamı şu an düz tutacağım, bak yamuk duruyor görüyor musun? Ya Rabbi ya Resulallah. Bakayım bakın buradan. Neyse ya abi olduğu kadar artık diyelim. Bunu da buradan ben şarjı taksam bence problem yaşanmaz. Abi yemin ederim var ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse ben bunu şarja takayım kardeşim. Böyle gidelim. <laughs> Tipe gel. Neyse biri bizi böyle görse var ya. Bu çocuk ne yapıyor? <laughs> Mutlaka bir planı vardır falan der. <laughs> Neyse abi. Abi yolculuğumuz Zeytinköy'den Denizli Adliyesi. Para ödeyeceğiz. 738 TL dosya harçlığı ödeyeceğiz kardeşim. İnşallah onu ödedikten sonra bizim çilemiz bitiyor kardeşim. Bizim çilemiz bitiyor. İnşallah Allah'ın izniyle bitsin diye uğraşıyorum ben de. Geri dönemedim.
Abi bir şey diyeceğim ya. Bak ben geçen de söyledim, tekrar söylüyorum. Eğer kamera düzgün gözükmüyorsa hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu bilerek yaptığım bir şey değildir. Yavaştan motorda kalktığına göre ben bir klimayı açayım kardeşim. Bir de sandalye bir tık öne çekelim. Tamam. Düzlükte olduğum için yaptım. Yokuş aşağı yaparsanız arkadaşlar benim yaptığımı screenshot çekerseniz benden size söylenmesi. Daha fazla çektim herhalde. Heh. Şimdi oldu. Geri dönemedim aslında yaptığına da <laughs> yaptığına derler kardeşim. Şu klimayı açalım. Düşük devirdeyiz. O yüzden problem olmaz. Yüksek devirde yapmış olsaydık gene screenshot çekerdiniz arkadaşlar. Vallahi açıkçası şarkı açasım yok. Motorun sesiyle eşliğiyle birlikte devam etmek istiyorum kardeşim. Yalnız var ya ortalık aha kaza olmuş. Vallahi kaza olmuş. Geçmiş olsun kardeşim. Öncelikle ayıp olmuş. Çekelim kardeşim bunları dışarıya. Ben yokum ama varmış gibi yapacağım. Oğlum sen de bizim üstümüze gelme ha. Şş. Alo dayı. Bakalım kardeşim. Bir kırmızı ışığı bekleriz ya. Of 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 of. Kötü olmuş. Ben de buna benzer bir kaza yaşadım bu arada. Geçmiş olsun. Yolda kazada gördük diyemeyiz kardeşim. Görmedik pardon. Kardeşim kaza görünce konuşmayı unuttum. Artık kaza görmedik de demeyiz kardeşim. Yalnız kötü çarpmış. Kötü olmuş yani. Clio arka kapı lokal boya. Hayırlı olsun. Buradan sahibine geçmiş olsun kardeşim. Kaza gerçekten kötü bir şey. Ben de yaşadım bir kere. Aynen buna benzer. Ama garajın orada. Bizim Denizli'nin garajı orada. Shell Opet'in orada. Çıkıyorum kardeşim. Adam normalde buradan buraya gitmesi yasak. Ben böyle dümdüz gidiyorum kardeşim. Bana adam geliyor çarpıyor kardeşim. Allah'tan tartışmadık. Kavga çıkmadı. Böyle olmasını da istemezdim. Ama üzdü yani kardeşim. Ben şahsen üzüldüm yani, açık konuşuyorum. Üzülmedik mi? Üzüldük kardeşim. Kamerada bekleyeceğiz. Hepiniz geçin. Bak plakaları al hocam. Yazarsın artık. Kırmızı ışık. Geçiyorlar. Ne diyor? Zurna durum. A.1 zurna durum. Hocam zurna diyoruz ya o zaman. Evet, klimanın zehri de çıktığına göre ben bunu kaldırayım kardeşim. Biz normal yolumuza devam edelim. Şu kablolar beni bıktırdı artık ya. Arkadaşlar lütfen bizi destekleyin. Allah rızası için. Artık söylemesi ayıptır. Bıktım ben. <laughs> Fakirlikten harbiden usandım. <laughs> Ya bakmayın araba falan var. Bunların hiçbiri bana ait değil kardeşim. Bu benim abime ait. Yani abim dediğim öz abim de değil. Ama öz abim gibi hissediyorum. Hiçbir şey bizim değil kardeşim bu hayatta. Racon bitmiştir. <laughs> Neyse ya. Hep elimiz direksiyonlu olacak. Allah'tan vitesli değil ama kardeşim. Kardeşim bu videonun başından sonuna kadar gözüken ne marka varsa reklam değildir. Ancak reklam değeri ve unsuru taşıyan bir durum varsa reklamdır kardeşim. Bunu da duymak istediğiniz için, zorunlu kıldığınız için söylüyorum. Bu fakirhanenin kanalı bende bulunduğu müddetçe kardeşim hiçbir şekilde sponsor kazanma gibi bir lüksü yoktur. İnşallah büyüdüğümüzde sponsor kazanma lüksümüz söz konusu olabilir. Hiçbir ajansla da çalışmıyoruz kardeşim. Tek başımızdayız. Yani tek başımızdayız Cümlesini duyuyorsanız da o benim yani. Benim ve arkamdaki takipçiler, hanenin üyeleri kardeşim. Yani onu söyleyeyim. Sonra yanlış anlaşılma olmasın. Benim tüm videolarımda şu anlık geçerli yani. Bu videodan önceki bütün videolarımda bu geçerlidir kardeşim. O yüzden zorbalamayın beni. Zaten paramız yok kardeşim. Zaten fakiriz kardeşim. Bizden de şey beklemeyin yani. Bizden de ya bizden almayın kardeşim. Almayın, isyan ediyorum, almayın. Mesela orada örnek veriyorum kardeşim. X dönercisi gözüküyor, tamam mı? Bak bu bir marka değil. Ben salladım şu an bu arada. X diye dönerci varsa bilerek şey yapmadım yani. Onu söyleyeyim. Ya bu gözüküyorsa reklamdır. Ben ne yapayım şimdi? Ben vlog çekiyorum ya. Kardeşim ben vlog çekiyorum ya. Ben ne yapayım ya? Vlog çekiyorum ya. Bu arada radar vardı, gördünüz mü? Hayda. Ben size önceki videolarımda demedim mi o aşağıda radar var diye? Alın kardeşim, radar geldi gördüğünüz gibi. İnşallah görmüşsünüzdür yani. Temennim o yönde yani. Görmediyseniz yapacak bir şey yok. Ben genellikle bu cümleyi kurduğumda siz zannediyorsunuz ki ben dalga geçiyorum kardeşim. Halbuki hayır kardeşim. Dalga falan geçmiyorum. Normal bir şekilde izah ediyorum. Gerçekten görüp görmediğinizi görmüyorum. Ama o şu ufakçık tripodçuluk bir tane kameralar var ya, kendisi dönüyor falan filan. Onlardan olsa kardeşim ben sizin her şeyi gördüğünüzü anlayabilirim. Bir de kaliteli çekim olacağından anlayabilirim. İnşallah bak beyler bir duyuru yapayım. Elinizde böyle bir kamera var da kullanmıyorsanız ödünç verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ödünç vermeyecekseniz çünkü kullanmıyorsunuz ya, o yüzden de hani kullanalım diye söyledim. Ha eğer olmazsa kardeşim bir tane kamera yeri bize kardeşim bir hediye göndersin. Zor oluyor ama biz zorluklarla baş ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an kamera kafamızda, telefon kafamızda çekim yapıyoruz kardeşim. Çekip çekmediğini de bilmiyoruz. Allah kerim diyoruz, yolumuzu devam ediyoruz kardeşim. Öyle bir durumdan bahsediyoruz. Yani kardeşim kırmızı ışık arkadaki götüme götüme giriyor. Şimdi yani ben senin bir freni basarsam ebenin nikahını tersten göreceksin şimdi bak. Yeter de amına koyayım ya. Ya sağdan makas atılır mı amına koyayım? Bak bak. Ya Rabbi ya Resulallah ya, çarpacağım şimdi sana bir de elinde sigara. 09 Ahu 148. Ayıp kardeşim ya. Kardeşim ben senden korkmaya başladım. Bu tarafa geçiyorum. Zaten bu tarafa geçecektim. Yani ben anlam veremiyorum bazen kardeşim. Anlam veremediğim için bazen bu sürücüleri ben anlam vermiyorum kardeşim. Ben bir şey demiyorum. Yani sağ şerit, sol şeritte de bile değiliz. Yani adam götümüzü götümüzü giriyor. Ben anlamıyorum yani. Mazotu yoldan mı buluyor kardeşim? Sonra niye zam geliyor kardeşim? Bu yüzden zam geliyor kardeşim. <laughs> Nasıl hemen neden sundum? <laughs> Hemen nasıl neden sundum kardeşim? Ha, o da bak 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 bak. O da öyle basıyor, fren basıyor. Üf. Dolmuşçu bu şeritten normalde burayı dönmemesi lazım. Buradan dönüyor. Oh mis. Bu da buradan U çekiyor. Oh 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 amına koyayım. Oy, giren girene kardeşim. Ben hemen sağ şeride geçeyim. Bak bu arada geçen Passat videomuzda da kardeşim şey demiştik. Belediye nasıl bir icraatlar yapacak demiştik. Gözümüzü çarpan bir tane icraat var. O da kardeşim çöplerin toplanması her zaman yapılıyordu. Bu şeritlerin yenilenmesi. Da yarısı yenilenmemiş ama onu da söylemekte fayda var kardeşim. Sonra demedi demeyin. Orta şeritten de götüme girmezseniz herhalde diye düşünüyorum yani kardeşim. İnşallah öyle bir şey olmaz. Maşallah bizde de ne çene varmış diyorum. Ama yani işimiz bu, gücümüz bu, hobimiz bu kardeşim. Bunu da bizden alırsanız vallahi yalnızlıktan ölürüz. Gerek yok.
Geri dönemedim aslında. Evet, durum bu şekilde. Bu şekilde olmasını istemezdim falan diyorum şimdi. Kafa gitti bende arkadaşlar. Arkadaşlar sosyal medyaya öyle bir yoğunluk vermişim ki Subhanallah diyorum. Ya Rabbi ya Resulallah diyorum. Maşallah diyorum. Niye? Çünkü kardeşim Kick'te artık yayındayız. Kick'e yoğun bir şey verdim. Baskı verdim. Instagram X platformunda aynı şekilde x.com, yani eski Twitter, yeni Twitter artık dinlediğim, konuşamadım ama. Onlara ağırlık verdik kardeşim. Siz gidip bakarsanız YouTube'dakiler, Instagram sayfamızda takip ederseniz Kick'teki yayınlarımızı da bu sayede gelmiş olursunuz kardeşim. Durum bu kadardı kardeşim yani pek bir durum yok. Yani shorts paylaşıyoruz. Aynısını YouTube'da da paylaşıyoruz. Sadece ekstra olarak yayın açıyoruz kardeşim. Bir de sizden bir ricam var arkadaşlar. Şehir içi kurallara uyun arkadaşlar. Rica ediyorum. Lütfen. Niye bunu söylüyorum? Kardeşim buradan oraya 100 yapsan ne olur? 50 yapsan ne olur? Arada 10 saniye 5 saniye farkı vardır. Onda zaten ileride mutlaka biri freni basar, onu kaybedersin yani. O yüzden kardeşim mesela buranın hız limiti 50 ya. 50 git. Hadi taş çatlasın 55-60 git yani. Ama 50 git yani. Bu kadar basit yani. Sen şu an burada mesela bassan, şimdi atıyorum 150 ile bassan şu an ne olur? Uçarsın, bir de üstüne screenshot çekersin yani. Bu kadar <laughs> basit yani. Buraya esprisi yok. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Mesela yanıp sönüyordu. O yüzden geçtim. Yani artık geçme durumundaydım. Geçtim. Geri dönemedim aslında. Baktığında döner ya. Şunu kardeşim çekerim. Şekerim, çekerim, şekerim, çekerim, şekerim, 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 çekerim, şekerim, çekerim. Ay ay ay. Kardeşim tamam bu iş. Ya kardeşim ben işi güvene alıyorum. Paramız yok, bir şey yok. Yani bilmiyorum, yasak da değil bildiğim kadarıyla. Çünkü sonuçta bir sürü kişi böyle yapıyor. Hatta elini elini alıyor yapıyor bunu. Ben kafamı takıyorum yapıyorum. Görüş engelim de yok. Ya her yeri görüyorum. İstediğim şekilde de sağ sol yapabiliyorum kardeşim. Amına koyayım, bileklik elimi yaktı. Ay. O yüzden buradan ben bilgisi olan insanlara sesleniyorum kardeşim. Şimdi bu şekilde çekim yapanların suçu var mıdır? Yoktur yani. Benim hiçbir şeyimi engellemiyorsa, benim herhangi bir hareketimi, refleksimi engellemiyorsa bir problem yoktur diye biliyorum. Ha, keza olmadığını düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar bir sürü çekim yaptık, bir problem olmadı. Ben yine güvene alıyor muyum? Alıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Benim elimde değil. Cebimde para olmadığı için kardeşim yapıyorum ben bunu. Yani keşke param olsa da bir tane ihtiyacım olan ekipmanı alabilsem. Anladın mı? Tripod, bir tane küçük kamera var üstünde. Onu alsam tamam bu iş. İstediğim her yeri dönüyor. Vıcı vıcı yapıyor, bitiyor amına koyayım. Şuna bak, bunu kafamızı sallıyoruz. Ya arkadaşlar tripod olmamıştık, tripod olduk. <laughs> Neyse. Yeter bu kadar. Ağlamak yok yüreğim. <laughs> Sızlamak yok, saygılar hocam. Tekrar bunu açalım. Problem çıkmasın kardeşim. Çıkmasını istemem.
Geri dönemedim aslında baktığında. Bak şimdi size burada bir kestirim göstereceğim arkadaşlar. Kestirim, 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 kestirim. Kafa gitti bende ya.
Benim kafa gitti artık ya.
Vallahi kafa gitti bende. Sinyalimi veriyorum kardeşim. Hızımı yavaşlıyorum. Bak burada yanlış çizgi çekilmiş kardeşim. Burada böyle mi çizgi çekilmiş? Ha, yeni çizgi bu şekilde. Tamam, anladım abi. Anladım. Çok garip bir çizgiymiş. Tebrik ediyorum. Yokuş aşağı kardeşim. Ben gaza basmıyorum. O V8 gibi benim bir motorum yok. Benim 120 beygir kardeşim. Benden ne bekliyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar gönül ister ki adliyenin içinden ben size görüntü çekeyim. Ancak biliyorsunuz ki sayın savcılarımız mevcut. Şimdi sayın savcılarla bu kadar yakın olurken, yani binadan bahsediyorum şimdi, binanın içindeler ya. Şimdi onların güvenliği tehlikeye atmamak amacıyla ben çekim yapmayacağım. Bu kadar düşünüyorum. Çok şükür düşünebiliyoruz. Da kafam ağrıdı amına. Kafama damarım tıkandı lan. Heh. Neyse ben ne diyordum? Al beynime kan gidince kardeşim böyle oluyormuş. Çalışmıyormuş. <laughs> Çalışıyor çalışmıyor. Neyse. Neyse sayın savcılarımızla tehlike atmamak adına ben böyle bir şey yapmıyorum. Belki göstermemek. Anladınız siz kardeşim. Göstermiyorlar kardeşim. Göstermek istemiyorlar. Belki özel bir durum vardır. İçeride belki bir durum yaşanıyordur. Bir de bunun durumunu üstümüze çekmeyelim arkadaşlar. Zaten bahtımız yok. Bir de komple bahtsızlığa uğramayalım. Gerek yok kardeşim. Keşke gerek olsa diyecektim de gerek yok. <laughs> Falan şaka yapıyorum ama arada espri yapıyorum. <laughs> Size hemen inanıp sayın savcım bize lütfen şey yapmayın yani. Bir şaka yaptım şu an. Yani son kurduğum cümlede şaka yaptım yani, şaka yaptım. Gönül ister ki yapalım dedim ama şaka yaptım yani. Siz izin vermedikçe ben yapar mıyım? Yapmam tabii. Annemi babamı göstermediğim saygıyı size gösteriyorum, olur mu öyle hiç? O yüzden sıkıntı yok. Şimdi evet tümseye atlattık kardeşim. Evet 50'ye geldik, artık yavaşlıyoruz kardeşim. Şöyle şu tarafa gideceğimizi gösteriyoruz arka şoföre, tamammış. Bu arada kardeşim niye ben bu kadar bunu uzun tuttum onu söyleyeyim. Çünkü takipçilerimiz, Kick'teki takipçiler dedi ki abi biz dedi araba sürüşlerini seviyoruz. Müsaade et, şarkı falan açma. Güzelce bize bir kesit at. Hani 20 dakikalık videoda kardeşim bir kesit olsun bana yeter diyorlar. O yüzden yapıyorum. Bir de şimdi sessiz olacağım. Artık siz bunun zevkini yaşarsanız size bırakıyorum. Benden bu kadar. Adliyeye vardığımızda kardeşim kapatırız. Sonra tabii çıktığımızda devam ederiz. O ayrı bir konu. Ben sessiz olayım kardeşim. Güzel bir yolun zevkini çıkartın.
Ulan hep merak ediyorum. Bir şey söyleyeyim mi size? Biraz efkarlandık gene ama. <clears throat> Şöyle bir yerde bizim niye yaşama hakkımız yok ben anlamıyorum. Niye bizim bu insan gibi <clears throat> villamız yok ben bunu anlamıyorum. Niye arabam yok anlamıyorum. Yani niye bu adam gibi restorantım yok anlamıyorum. Yani bunlar ne zaman kazandı da biz kazanamadık kardeşim anlamadım. Ama Allah büyük diyorum. İnşallah kazanırız da güzel bir iş ortaya koyarım. Ve bunun zevkinde takipçilerim, hanenin uşakları inşallah yaşar. Yani aklımda proje çok beyler. Proje çok ama işte şans bize biraz yaver gitmiyor. Ama bu şansım sizin ellerinizde. Çünkü beğenebiliyorsunuz, yorum yapabiliyorsunuz, abone olabiliyorsunuz, destekleyebiliyorsunuz. Hayatın ellerinde değil. Birazcık hayatın ellerinde ama önemli boyutu sizde. Tümseye geldik. Ben sessiz olayım tekrar. Bu yolun bitimine kadar. Düşünsenize buraya sevgilinizle falan geliyorsunuz, hanımınızla geliyorsunuz. Sabahları koşuyorsunuz. Ya ömrünüz, bak adam ne güzel güzel, ne kadar güzel koşuyor. Ömrünüz gençleşir kardeşim. Ama işte bizi gelince kardeşim köyüm şey köy diyorum. Aynen köyün başındayız yani. Dağın başındayız kardeşim. Başka bir şey demiyorum. Allah kerim diyorum. Bunu da şükür. Aha. Devlet hava meydanlarının işletmesi. Servis aracını bulduk lan. 12 yıldır kardeşim ben Denizli'deyim. 12 yıldır bu aracı görmedim be. <laughs> Vallahi billahi. İlk defa gördüm kardeşim, o da size denk geldi. Ne kadar şanslı bir insanlarsınız. Allah'ım yarabbim. Ya ben bunu hold'dan çıkartayım. Olmuyor böyle.
Ya belediye bu arada bir çalışma daha yapıyor. Şimdi kornaya bastım bana. Ne değişti burada? Ne değişti burada? Hiçbir şey değişmedi. Aynı şeyin tarlası. Bir de öndeki arkadaş da durdu. İşte sen de durursun artık. Aceleci, aceleci davranıyorlar. Korna basan, kornayı sürekli kullanan sürücüleri sevmiyorum. Acelesi varsa ayrı bir durumdur. Ama cart curt cart curt. Işık yeşil yeşil yakıp söndürüyor. Sarıya dönecek, kırmızıya dönecek kardeşim. Kornaya basıyor. Bu ne yapıyor lan? Anladım abi. Trafik kurallarına uyun demek bu demek değil mi ha? Vay be. Anladım abi. <sighs> Anladım. Duba var arkada bakıyorsanız. Duba var. Ama olan şey bu. Bas kankam bas. Az gidiyorsun. 80'le git. Az gidiyorsun. Işıklar kapalı tabi. Ya bu tür yerlere radar koyacaksınız işte abi. Benim kanaatimce bu tür yerlere radar koyacaksın. Adam 80'le gitti mi yapıştıracaksın. 80 ne 80'lik yol değil ki oğlum burası. Bozuk lan yol. Bu işlerin burada güvenliği yok mu ya? 80-90. Evet, adliyeye vardık arkadaşlar. Bizim adliye sarayı şu solda görmüş olduğunuz yerde. Bakın Adalet Sarayı yazıyor. Adalet Sarayı kardeşim böyle. Şimdi buradan döneceğiz tabii. Biz U çekeceğiz. Allah'ın izniyle çarpılmazsak, ölmezsek, yarı yolda da kalp krizi geçirmezsek şuradan yavaşlayıp güzelce bir U çekeceğiz. Buradan da buraya döneceğiz. Burada saygıdeğer yetkililerin arabaları. Burada özel otoparkı var kendileri için. Tabii bizim otoparkımız ta yukarıda. Şu karşıda gördüğünüz yerde arkadaşlar avukatların arabası. Onu da söyleyeyim. Maşallah bütün avukatlar burada şu an o zaman. Hay maşallah maşallah. Bu yoğunluğun içerisinde biz arabayı nerede park edeceğiz? Saat 2:30. Adliyede de işler bitmesi gerekir normalde. Anlamadım şimdi gitti. Abi, abi, abla. Abi, abla, ablaya abi dedim ya heyecandan. Abi, abla dur ya. Yaya geçidini bu yaşta öğretmemiz gerekir diye düşünüyorum ama kullanmıyoruz herhalde. Adaletin gücü dünya. Bu ücretsiz otopark değil mi? Ay, yok. Yok, bu ücretsiz otoparkla alakası yok. Personel mersenelle alakalı bir şey bu. Aynen. Aynen öyle. Hakim, savcı, otoparkı, personel parkı. Tabii bize girmez. Çıkamayız buradan bu arada. Biz en iyisi şurada full çekiyor ya. Okulun bitimine denk geldik. Bu arada ilk öğretim yılı tebrik ediyorum. Biz burada yol yer bulursak tebrik etmemiz lazım birbirimize. Bak 0'a 0 giriyorlar. Girin abi. Ana baba günü şu an burası var ya. Üf. Abi çok kişi çıkıyor. Bir o kadar çok kişi giriyor. Ben anlamadım. Bize yer var mı abi? Önemli olan o. Bize yer varsa sıkıntı yok. Abo. Ne yapayım ben? Tamam. <laughs> Evet. Bu videomuzda bir gariplik daha geldik. Şahit oluyoruz.
Dur. Dayı dur. Dayı dur. Eyvallah. Dayı bir gideyim, ben gideyim ya. Evet, park ettik sonunda. Arabamızın klimasını durdurduk. Ardından motor kapandı mı kapatıyoruz. Şarjdan çıkartıyoruz. Evet kardeşim. <laughs> Adaleti bu dünyaya geldik. Harçlığımızı ödeyeceğiz, çıkacağız. Buradan davayı kazananlara sesleniyorum. Yılmadım. Ayaktayım. Sıkıntı yok. Bugün siz kazanırsınız. Yarın bir gün kaybedenler kazanır. Şimdi ödemeye geçelim. Çok konuştuk. <laughs> Bana oradan bir taş bile versene. <laughs> Evet arkadaşlar, adliyeden çıktık. 738 TL harcımızı ödedik. Bir de birkaç yere başvurdum. Durumlar nedir diye vesaire falan filan. Hallettik kardeşim yani kısacası. Şimdi babayı arayacağım. Baba var mı dışarıda bir iş güç? Yoksa benim dışarıdaki işler bitmiş anlamına geliyor. Eve geçerim. Durumlar böyle. Sağlık olsun. Bir gün hepimizin yüzü gülecek arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler diliyorum. Hürmetler. Devamında bakalım neler olacak. Kardeşim bizdeki şans başkasında, bizdeki şanssızlık başkasında yok. Bizdeki şans da başkasında yok. Vallahi böyle bir iğrenç bir durumdayım. Yani dua ediyorum, dua ediyorum. İnşallah Allah izin verirse gerçekten şu sosyal medyada büyüyüp kendi işimle odaklanacağım. İnşallah toparlanırız. Mutlu günlerimi görmek istiyorum kardeşim. Böyle olmak istemiyorum. Ha, uğraşıyor muyum para kazanmak için? Tabii ki uğraşıyorum. Emek veriyor muyum? Tabii ki veriyorum. Yani durum bu. O tümsek geldi karşımızda. 50 ile gidiyoruz. Normalde olması gereken de bu. Karşımıza tümsek geliyor. Böyle bir durum var ya. Neyse arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ya ben bir şey söyleyeceğim. Lütfen sıkıştırmayın be. Öndeki şu kırmızı ışık zaten. Karşımızda kırmızı ışık var. Ben burada 70'li gitsem ne olur? 50'li gitsem ne olur ya? Ama iğrenç bir durum ya. Vallahi iğrenç bir durum ya. Bak şimdi solumdan geçiyor. Durum bu. Yani arkadaşlar çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yetmezmiş gibi bir de piyasa takibi yapıyoruz. Piyasada da iş yapmaya çalışıyoruz. Orada da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani sağlık olsun. Neyse eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu an Yenişehir'deyiz. Kaydı evde tamamlarım ben. Hepinizi saygıyla, sevgiyle şimdilik uğurluyorum. Ha, belki akşama kadar bu vlog devam eder mi? Duruma göre değişir ama şimdiden ben saygılarımı huzurunuza ileteyim. Sevgilerimi de ileteyim. İyi ki varsınız. İyi ki beni yalnız bırakmıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Benim amacım şu anlık toplamak, kemik kitle yapmak ve ardından güzel bir oluşum içerisinde bulunmak. Paradan ziyade önceliğim Kesinlikle emektir, kesinlikle başarmaktır, bir şeyleri elde etmektir. Önce başaralım, daha sonrasında para zaten ister istemez gelir. Bu algı fakirhanenin üstünden kalksın artık. Böyle düşünmeyin kardeşim. Ben para için bu işi yapmıyorum. Şu anlık böyle. İlk önceliğim kesinlikle ve kesinlikle katiyen, bakın özellikle altını çiziyorum. İlk önce kanalları büyütmek. Kanalları dediğim kanallar derken şimdi diyeceksiniz, Fakirhanenin tüm sosyal medyalarından bahsediyorum. Allah sonumuzu hayretsin kardeşim diyorum. Lütfen kanalı takip etmeyi unutmayınız. Lütfen ve lütfen. Tümsek var. Anasını ya. Tümseğe gireceğim şimdi var ya. Ağzımla var ya yiyeceğim şimdi tümseğe ya. Tümsek ne yapıyorsun ya? Bir de sert tümsek takmışlar. Ne gerek var abi sert tümseğe ya. Saygılar, sevgiler diyorum. Hürmetler diyorum. Kanalı lütfen takip etmeyi unutmayınız. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayınız. Bizleri desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Konuşamadım ama. Anladınız. Hürmetler, sevgiler, saygılar diliyorum. Daha iyi işlerle görüşmek üzere diliyorum. Eğer zaten aşağıda şu an bir siz süre görüyorsunuz. Eğer 5 dakika daha uzanmadıysa bu konuşma, bilin ki kapanmıştır kardeşim. Kapanışı izlemek istemeyenler kapatabilir. Saygıdan ötürü izlemek isteyenler varsa minnettarlık duyarım. Teşekkür ederim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi saygıyla sevgiyle uğurluyorum. Dua edin. Herkes için dua edin. Bir tek benim için değil, kendiniz için. Herkes için dua edin. Temenni edin. Enerji yollayın abi. Hangi tuşa basacaksanız basın. Yeter ki bu durumdan çıkalım artık kardeşim. Geri dönemedim aslında. Ben yeter rezil olmanın faydaları. Kendine iyi bak. Görüşürüz dostum. Allah'a emanet olun. <laughs> Bay bay arkadaşlar.